Herkese selam arkadaşlar. The Crew Motorfest'in bugünkü konusu haftalık görevler. Bu haftanın görevleri otuz bir Temmuz'da başladı. yedi Ağustos'a kadar devam edecek. Bu görevler görmüş olduğunuz gibi American Custom Showreel isminde geldi. Çok güzel aktiviteleri ve hediyeleri olduğunu düşündüğüm bir haftalık görevler silsilesi. Hemen ilk göreve girelim bakalım ne olacak, ne bitecek ben de bilmiyorum. İlk defa yapacağım sizlerle birlikte. Umarım hoşunuza gider sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım, lafı fazla uzatmıyorum o zaman, gidelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi görevler bittikten sonra kazanacağımız araçla etkinliğin ilk görevine girmiş bulunuyoruz. İçeriden bayağı aksiyonlu görünüyor araç. Ben şöyle bir dışarı çıkayım. Şu elemanları bir sollayayım. Aha. O ne lan? Elektrikli araba mı bu? Yo, motor sesi geliyor. Niye elektrik şarj istasyonundan geçtik? Sebebini bilemedim. Her neyse. Biz yolumuza bakalım. Acaba nitrosu elektrikle mi çalışıyor? Tam anlamadım ama. Bu araba niye böyle? Ama bir şey diyeyim mi? Araba inanılmaz güzel gidiyor. Acaba full modifiyeli hali mi bu? Bütün bu soruların cevabını daha sonra göreceğiz. Ben şuradan elektriği bir daha doldurayım. Şarj önemli arkadaşlar. Allah. Fena girdik. Yarışın yüzde yirmi altısını geride bıraktık. Arkadakiler bayağı uzakta kalmış. Gayet güzel. yüzde otuz üç. Şöyle fazla uzatmayacağım. Hem aracı görmüş olduk hem etkinliğin ilk yarışını görmüş olduk. Finish'e doğru geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarışın sonuna doğru geldik. Biraz kontrolü kaybettim ama neyse, sıkıntı yok. Bu arada etkinlik için ekstra arabalar satın almamız gerekecek. Ee, Chevrolet neydi? Blazer'dı galiba. Ya da Silverado. Bir pick-up almamız gerekiyor. Onun için bu arada aracı tek başına değil bundle halinde alırsanız daha iyi olur. Çünkü aynı paraya iki araba almış oluyorsunuz. <clears throat> Onu da böylelikle hatırlatmış olayım. altmış bir bin yedi yüz on altı puan aldık. Çok iyi bir puan değil ama daha sonra ben bunları yükseltmek için tekrar çalışırım. Hemen geçiyorum bir sonraki göreve. O ekip arkadaşlarıma fark atmışım. Dünya genelinde on üç bininci sıradayız. Gayet güzel.
İkinci etkinliğimiz Customize Your Way isimli etkinlik. Burası için bir araba almamız gerekiyor. Tamam, kendi araçlarımızdan birini kullanıyoruz. Ben şu full modifiyeli Mustang Shelby G T beş yüz Tribute Edition aracımı seçiyorum. Upgrade yapmak için herhalde ekstra bir şeyimiz yok. Tamam, her şey yolunda. Bunu da playlist'ten kazanmıştık. Hangi playlist'ten kazanmıştım? Onu hatırlayamadım ama güzel bir araba. Sağdan soldan gelenler var. üç turlu bir yarış arkadaşlar. üç tur boyunca liderliği de korumayı planlıyorum. Çok güzel. Çok güzelsin Mustang. Sen var ya harika bir şeysin ya. Yani N P C'lere karşı yarışırken güzel. Ama multiplayer'da P V P lobisinde yirmi sekiz kişinin arasına girince birazcık sıkıntıya düşebiliyoruz tabi. Daha sonra bol bol P V P içerikli videolarda gelecek zaten. Eğer takipte kalırsanız eğlenceli P V P yarışlarında görmüş olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci görevin de böylece sonuna geldik. üç dakika otuz sekiz saniyede de burayı bitirdik sevgili arkadaşlar. Aranızda The Crew Motorfest oynayan varsa, eğer sizler de haftalık görevleri yapıyorsanız yorumlar kısmına hangi yarışı kaç saniyede bitirdiğinizi yazabilirsiniz. Buradan toplamda yüz yedi bin dört yüz seksen dört puan alarak hemen geçiyorum bir sonraki etaba. American Big Block isimli bir etkinlik. Burada Camaro altı yüz otuz iki kullanacağız. Bunu bir upgrade yapalım. Şöyle en son parçaları alayım. Performansımız yüksek olsun. Böylece sizler de yarışlara girmeden önce aracınızın performansını kontrol edin arkadaşlar. Mümkün olan en hızlı araçla girmeye çalışın. Sizin için daha iyi olacaktır. Aracımı seçtim ve gidiyorum. Evet, gelsin bakalım ne gelecekse. üç turlu bir yarış olacak yine. Şöyle güzel bir şekilde fark atarak geçmeyi başardık.
Bu araba gidiyor ya. Ya bu araba gidiyor ya. <laughs> Çok iyi. Oval pist mi? Ah! Az bir şey tıkıladık. Sıkıntı yok. Birine üç saniye fark attık. Oval pist değilmiş bu arada. Allah. Bir takım şeyleri ayarlayamadığımız oluyor tabii böyle. Döneceksin mi? Ulan araba gidiyor dedik ama dönmediği gerçeğiyle yüz yüze kaldık. Habire vuruyoruz bakalım. Ve niye sadece bu araba onu da anlamış değilim ama her neyse. Ya hala vurmaya devam ediyorum bu arada. Araba biraz zor. Birilerine beş saniye altı saniye fark attım ama kime acaba? Evet arkadaşlar, son düzlüğe girmiş bulunuyorum an itibariyle. Toplamda dört buçuk dakika gibi bir sürede burayı da bitirmiş oluyoruz. dört dakika yirmi sekiz saniye oldu toplamda. İlk üçe girmemiz gereken bir etkinlikti ama biz birinci olarak bitirmeyi başardık. doksan beş bin dokuz yüz on sekiz puan aldık buradan. Hemen geçelim bir sonrakinde neler varmış ona bakalım. Power ne? Raw, Raw Power Mode. Hmm, Street bir. Street Tier bir bir araçla yarışacağız. Ee, hangisiyle yarışsak acaba? Hangisiyle yarışsak acaba? Bilemedim şimdi. Hiç kullanmaya alışık olmadığımız bir araçla yarışsak mı ki? Hoop One Burning Wheels Edition bin dokuz yüz otuz model. Yap bakayım upgrade'i. Evet, aracın motor güçlendirmelerini ve ufak tefek ışıklandırma, lastik mastik ayarlarını yaptıktan sonra bir sonraki etkinliğe giriyoruz. Bakalım bu canavarla birlikte. <laughs> Şunun tipine bak, çok tatlı değil mi ya? Bahsettiğim şey buydu işte. Bundle'da bir tane Chevrolet Pickup, bir tane de bu araba var arkadaşlar. İkisi üç yüz bin dolar civarı falan. Gayet fantastik bir araç. Tabi istediğim puanı alamazsam, böyle doksan bin yüz binleri göremezsem bu araçla değil başka bir araçla daha denerim ben daha sonra buraları. Oo. Oo. Viraj, viraj dönüşü gayet iyi. İki turlu bir yarış olacak bu arada.
Fena bir araba değilmiş ha. bin dokuz yüz otuz model falan ama <laughs> yeni nesillere taş çıkarıyor vallahi. Yani şimdilik fena gitmiyor sayılırız. Yani fena gidiyor, fena gitmiyor sayılmayız. İyiyiz yani, iyi, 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 iyi. İyiyiz demek istedim. Rakipler bayağı bir arkada kaldı. Toplamda altı kişiyiz. Evet arkadaşlar, etkinliğin bu yarışını da burada böylelikle bitirmiş olduk. Birinci olarak üç dakika yirmi dört saniye sürdü toplamda. Araba güzeldi. Güzel bir deneyim oldu benim için. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. İyi, güzel. doksan üç bin sekiz yüz otuz bir puanla buradan ayrılıyorum. Together Let's Drive isimli bir etkinlik. Yine bir seviye araç. İşte bahsettiğim araç buydu. Chevrolet Silverado. Bu araçla yarışmamız gerektiği için arkadaşlar bu aracı satın almam gerekiyor. Hemen bir önceki yarıştaki yapmış olduğum araçla birlikte bundle halinde ikisini bir arada satın aldım. Böylelikle daha karlı olmuş oluyorsunuz. Hemen bu sırada da aracın modifiye yapılandırmalarını bitireyim. Evet arkadaşlar, Chevrolet Silverado'nun hem performans hem aksesuar yapılandırmalarını bitirdim. Şu anki görmüş olduğunuz şekle geldi. Hemen aracı seçiyorum ve gidiyoruz bakalım günün, daha doğrusu haftanın bir sonraki etkinliği neymiş sizlerle birlikte bakalım. Tek başımızayız. Güzel. Finish the event. Zamana karşı. Checkpoint'ler var. İyiymiş, güzelmiş. Kestirme kullanamıyoruz mu ya? Bu ne? O neydi? Aa, zaman kazandırıyor bize. Hmm, bak sen. Çok güzel. Kamera filmi. O kamera yerinden geçtiğimiz zaman zaman kazanıyoruz. Hadi bir araba dön, dön. Ulan ne hantal bir şey çıktın sen başımıza. Başka var mı ondan? Aha var. Hop. Ah, zamanı kazandık ama virajı dönemedik.
Bir tane daha geldi. Güzel. Her birisi bir film şeridi yapıyor galiba. Acaba biraz üstüne çıkıp beklesek mi? Öyle bir öyle bir şey yapabilir miyiz? Değişen bir şey olmuyor galiba. Ah ulan kaçırdık. Tamam tamam, o da iyi. Hiç yoktan iyi. Yarısını tamamladık. Yol tutuşa gel be. <laughs> Yolu tutası tuttu vallahi. Bir tane daha mı görüyorum? Evet. Aga be. Nasıl vurduk orada öyle? Ben böyle nerelerden gidiyorum? Arabanın tavanını... Lan! Ih! Film şeridim bitiyor. Hayatım film şeridi gibi geçiyor gözlerimin önünden. Bana yeni film şeridi verecek bir yer yok mu? Aga bu ne? Lan! Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben, <laughs> ben buna çarpmayayım diye üstünden yanından geçeyim dediydim de yemedi. Tamam, film şeridi bulduk, yaşasın. Son yüzde yedi. Gayet güzel. Kendi checkpoint'imizi kendimiz kazandık vallahi. Film şeritlerinden geçe geçe ilginç bir yarış yapmışlar. Güzel olmuş. üç dakika on iki saniyede bitirmeyi başardık. O sondaki rampanın arasına <laughs> sıkışmasaydık da daha güzel olacaktı. seksen sekiz bin puanla buradan ayrılıyoruz. Hawaii Hot Rod Association isimli bir etkinliğimiz var. Evet, bundle olarak aldığım araç. Upgrade'lerini yapmıştık zaten. Aksesuarlarımız falan da tamam. Gayet güzel. Hadi bakalım, gidiyoruz. Tek turlu bir sprint yarışı arkadaşlar. İlk üçte bitirme şartı var. Buradan da yapıştırıp şunları bir geçmeye çalışacağım hemen.
Vurma vurma, pit atma. Ben bir geçeyim de ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Sizi manyaklar sizi. Geliyor. Duydu galiba beni. Yok artık. O nasıl bir nitroydu? İçimde hissettim nitronun gücünü. Dön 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 dön. Ver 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 ver. Anam anam, Mustang geliyor. Mustang geliyor. Oğlum. Geçecek. Git lan buradan. Aha. Mustang mi Camaro mu lan o? Anlayamadım pek ama neyse. Yine geçtik. Saliseleri kovalıyorum vallahi. Evet arkadaşlar, bu enteresan garip araçla girmiş olduğumuz ikinci yarıştı bugün. Sağ salim bu yarışı da bitirmeyi başarıyoruz. Birinci olarak. Virajlar da biraz korkutuyor ama yine de gayet güzel bir şekilde yolu tutuyor. Oo, dört dakika on altı saniye. Fena değil bence. Bakalım sıralamamız ne olmuş. doksan beş bin sekiz yüz kırk dokuz puan, gayet güzel. Evet, sonraki etkinliklerde arkadaşlar slalom, slalom ve speed trap var. Hemen şu slalomu yapmayı deneyeceğim bir tane araçla. Bunlardan alacağımız puanlar da çok önemli. Evet arkadaşlar, slalom için en çabuk hızlanan aracımı aldım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şöyle giriyorum slalom alanına. Bir sağından bir solundan geçeceğiz bunların. Tabi karşıdan abuk subuk trafikten arabalar gelmezse gayet iyi bir şekilde bitireceğiz ama gördüğünüz gibi enteresan enteresan trafikteki araçlara takılabiliyoruz. yedi bin dört yüz seksen iki puan. Gayet güzel. altmış sekiz bin puan yaptık buradan. Yani çok iyi değil ama kötünün iyisi. yirmi iki bininci olmuşuz. Bir slalomumuz daha var arkadaşlar. Oradan da bir puanımızı yapalım. Oo, botla. Oha. Allah'tan ki botum hızlı ha.
Hadi lan hadi dön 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 dön. Vurma sakın bir yere. Heh. Biraz bot konusunda pratik yapmamız gerekiyor galiba. Yine de fena değil ha botum. Heh, hadi. Ha gayret aslanım. Güzel güzel güzel. Çok güzel puan yaptık. Oo, sekiz bin iki yüz doksan bir. Vallahi barı fullledik. seksen dokuz bin puan da buradan yaptık. Leaderboard'da kaçıncı olmuşuz? on dört bin altı yüz on beş. Gayet güzel. Bir sonraki de Speed Trap. Burası için de hızlı bir araca ihtiyacım olacak. O ne? O neymiş? Şunun içinden mi geçeceğiz? Uçakla yapıyoruz galiba. üç yüz kırk sekiz kilometreyle geçmiş biri onun içinden. Ben bunu bir daha denerim. Ama ben bunu bir daha denerim. Şöyle bir hizalayalım. Arkaya doğru. Oradan bakın şimdi ne yapacağım. Önce yükseleceğim. Aşağı dalışa doğru geçeceğim. En son yaklaşınca vereceğim nitroyu. Ama tabii iyi tutturmamız lazım. Bekle beni oğlum, geliyorum. Donat. Donatmaya geliyorum. Hop. İşte böyle. üç yüz yirmi dokuz kilometre yapabildik. doksan iki bin iki yüz seksen üç puan da buradan aldık arkadaşlar. Böylelikle haftalık görevlerin hepsini tamamlamış olduk. Dediğim gibi daha sonra tekrar tekrar deneyerek sizler de bu görevlerden aldığınız puanları yükseltebilirsiniz. Burada dünya genelinde on iki bin üç yüz yirmi ikinci olmuşuz. Evet arkadaşlar, son olarak bu haftanın Custom Show etkinliğinde Amerikan arabalarını Custom Show'un yapıldığı alana koyabiliyoruz. Şu şekilde ben arabamı böyle yaptım, koydum. Enter'a basarak oylama yapabilirsiniz. Eğer denk gelirseniz böyle sarılı falan. Arabanın markası, modeli burada yazıyor. Buick G N X Astral Kedi Y T diye adım da yazıyor. Şu anda üç bin üç yüz otuz sekizinci sıradaymışım. Öyle olduğunu görüyorum. Görmüş olduğunuz gibi haftalık showcase etkinliği de bu şekilde arabalarınızı yapıp buraya register şeklinde, yani register seçeneğiyle kaydedebilirsiniz. Şöyle B register yazıyor ya, ha o bilmeyenler için söylüyorum. Evet arkadaşlar, Crew Motorfest'in bugünkü bölümü bu şekildeydi. Haftalık görevleri inceledik sizlerle birlikte. Umarım videoyu izlerken güzel vakit geçirmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Eğer videoların devamından haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı, eğer video hoşunuza gittiyse de videoya like atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sonraki videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.
It was always me versus me. It was never me versus you. Get up and beat those odds. Got up and I beat those odds. Understood. It was always me versus me. It was never me versus you. Now I'm good. Wake up and I do my part. Wake up and I do my job. Just how I should.